Şimdi az kalmış. Kapağı açık, bunu göstereceğim. Evet. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Ne sizce bu? Bal arkadaşlar. Bal. Buradan kürekle alıp bunu yiyorlar sadece. Ama bunlar şey satılmak üzere bekliyor. Kilitlenmiş. Kaç kilodur bu? Dört fıçı bal ne demek ya? Daha çokmuş bunlar, satmışlar, söylüyorlar. Balı da kendi kendileri üretiyorlar diyor. Kendi arıları var <clears throat> ormanda. Çok ileride bir yerde. Burada yılda böyle yedi sekiz on fıçı bal alıyorlarmış onlardan. Her şey orijinal, her şey ne derler? Natürel. Ke şimdiki atlara ot vermeye gidiyoruz. Angel dónde voy ahora?
Ahora vamos a ir a darle comida a los caballos.
Los caballos. İlerideki atlara
Este es un sauce, un árbol.
yem vermeye gidiyormuşuz. Şey.
Tres caballos. Coqueta, Remolino y Consentida.
Hı-hı. Üç tanesini soruyor.
Muy bonitos. Tres.
Çok güzel atlarımız var. Üç tane. Onlara bakacağız. Yemek vereceğiz. Geleceğiz. Bunu niye getiriyorsak onu da bilmiyorum. Şunu şunu.
Para comida. Este rastrillo.
Hı.
Di. Di, rastrillo.
Rastrillo.
Sí. Zapallo.
Hı hı.
Di, zapallo.
Sabahçı.
Diferentes zapatos. Zapato, zapallo,
Hepsi birbirine benziyor işte. Sabahçı, sabahçı.
caballo, gallo,
Caballo. Gallo. Todos. At, tavuk, ayakkabı, kabak. Hep birbirine benzeyen şeyler var. Karıştırıyorum da onları söyle.
tabuk, pollo.
Sí.
¡Remolino! Mira, ya está el caballo. Ese remolino.
Pequeño.
Sí, pero muy, muy juguetón. Vamos a ir a darle comidita ahora, ¿ya? Mucha comida, mucha comida, bebé, precioso.
Donde come?
Casa, ¿recuerdas casa?
Aa, otra casa. Uh.
Ya, pero cuidado con este porque este mm, peligro.
Muy lejos.
Chico hace pa, pa, ¿ya?
Hmm, bak, bak.
¿Qué?
<clears throat> Biz Zonguldak'ta kömür katırlarına binmişiz be. Ne sanıyorsun bizi?
¿Dónde está mi amor? Uh, mucho trabajo. Canta, canta.
Samanlıktan kaldıramadım, samanı da düştü. Se todo esto.
Sí.
Abi güzel gözükebilir böyle. Görüntü olarak da ha ne güzel doğada uğraşmak, çiftlikte. Abi zor işler yani. Bize göre değil. Gerçekten zor. Kolay ve güzel ama kısa süreli olursa güzel. Ama bu hayatı yaşamak, sürekli yaşamak gerçekten zor. Yapanları da kutluyorum yani. Çok emek vermek lazım. Evet, ben işime devam edeyim.
Hola, Coqueta. Mira, mira, stop.
Gel.
Viene Coqueta, dale comida a Coqueta.
İşte, okey.
Con la mano.
Mas, mas.
Dale. Dale a Coqueta.
Okey, ta.
Ahí, ahí.
Elimi yemedi ama. Parmaklarımızı kaybetmeyelim.
Hola, Coqueta. ¿Mucho trabajo?
İşimiz ne zaten? Trabajo tabii. Çok iş. Çalışmak. Geldik çalışıyoruz. Boş vaktimiz yok. Bir nefes almak için vakit yok yani. Bu nasıl bir işte?
Ay ay. Oy. Ah. Oh. Ne koşun. Buralarda özgürce geziyorlar. Bizim orada ise avlanırlar bunlar. Öldürürler kesin. Hmm.
Se llaman trailer. Cri, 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 cri.
Ki.
Cri, cri. Se llaman trailes. Mira, mira.
Günaydın Moru. Hadi oğlum, gel yemeğini verelim. Gel. Şimdi üç köpeğe üç kaplı yemek vereceğim. Aynı oranda. Bu Moru'nun. Afiyet olsun. Bu Novak. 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 Ne oğlum? Ne oğlum? Ne? Hadi yine. Yiyelim hadi. Ve çılgına geldik. Şimdi buna nasıl vereceğiz bilmiyorum. Delirir. Ne? Okey. Oğlum. Yemek getirdim sana. Hadi gel. Dur dur. No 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 no. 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 Uno. Dos. Tres. Ataque. Yiyemiyor. Yutuyor.
Y zapallo.
Sí, ya sé.
Mira, zapallo baby. Este es muy pequeño, todavía con flor.
Sí.
Baby, baby. ¿Ves?
Esto grande, ¿eh?
Ajá.
veinte días más.
Hı?
veinte días más. Finito nada.
Hı hı. yirmi gün sonra burası bitecek diyor. Kabaklar gidecek. Satışa sunulacak. Bu çiftlikte böyle gezerken köpekler hiç bizim peşimizi bırakmıyor. Çok alışmışlar. Korumacılar. Yavaş yavaş. Şerefsiz. Yavaş. Monkevito. Oğlum. Tabii oğlumu anlamaz da en azından ağzımız alışmış.
Ven. Esta agua muy fría porque es agua de montaña. Mira, toca.
Si. Eh.
Toca, toca. Pero, cuidado, tomate.
Dağlardan geliyor. Çok soğuk bir su. Şey domate.
Tú pisas tomate.
Ne anlamı?
Eh, eh. Mira, esto, menta para mojito.
Hı hı. Ha, mint, mint. Si, mint.
Esta menta, menta hidropónica.
Menta. Nane.
De, menta de agua.
Si.
De agua. Eh.
Naneler.
Mm.
Vay. Çok güzel kokuyor.
Para dolor.
Dos uno. Bir tane sabah. Pardon. Bir tane daha alıyoruz böyle.
Uh-huh.
Biz sabah bu kadar, akşam. Her at e, sabah bir de akşam bu kadar ot yiyor. Bir de arpa veriyoruz.
Nombre, alfalfa. Mejor, el mejor fardo.
İyi.
Alfalfa.
Çiçekliymiş. Bunlar çok iyiymiş.
Hola, Manquehuito.
Yok ya, yok yok yok. Ver, ver. Senin saçlarını öreceğim, saçlarını. Senin saçlarını öreceğim.
Vamos. Lleva a darle agua.
Tamam. Hadi su içmeye gidelim. Hı. Vamos. Monkevito, vamos. Kanalda derede su içireceğiz. Sonra tekrar yerine gelecek. Yemekten sonra bir daha su içireceğiz. Akşama kadar bir şey yok.
Aquí, tú acá, aquí. ¿Entiendes? Grabo yo de allá. Este es muy loco.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Novak. Novak, no ensucie, no. Va a ensuciar el agua. Oh. Ahora me quedó
Suyu çok seviyor.
agua muy fría, pero Novak.
İyi. Heh, açalım. Heh, yoruldun mu? Ha? Gülal. Pirigulal. Neyse adın Pirigulal. Bak şimdi burada hem kalan ekinleri yiyor hem de buralara dışkısını yapıyor. Bu toprak da gübreleniyor böylece. Gördüğünüz gibi doğal gübre. Oğlum gel. Gel. Biraz şeyi bu da tehlikeli diyorlar bunun için. Deli bir at çünkü. Belli ve de güzel. Kendisi sürtüyor bakın. Ben elimi itmiyorum. Kaşınmak istiyor demek ki. Nerede saçları? Saçları da benimki gibi. Baksana. Hı? <laughs> Hı? Hı? Ne güzel. Evet. Bugün günlerden cuma. Bugünkü çiftlikteki programımız şöyle. Aa, tarladan kabak toplayacağız. Sonra size göstermiştim, o bal fıçıları var. O fıçılardan, ballardan bir kiloluk kavanozlar var. Onlara bir kiloluk bir kiloluk hepsini hazırlayacağız tartarak. Onlardan hazırlayacağız birçok. Daha sonra yarın sabah Buradan Concepcion işte bir buçuk saat süren bir şehir var. Orada Angelica'nın kız kardeşinin bir organik <clears throat> yiyecekler satan bir <clears throat> dükkanı var. Oraya getireceğiz. Aynı zamanda cumartesi pazar açık bir pazarı var. Oraya da gideceğiz. Ve bu hazırladıklarımızı orada satacağız. Bakalım bugün bugünkü program böyle. Angel!
¿Qué, mi amor?
Angel!
Mira, tu caballo.
Monkevito!
Manquehuito.
Monkevito! Monkevito!
Manquehuito, vamos a ir a darle agua.
Monkevito benim atım.
Vamos.
Değil mi Monkevito?
Voy a tomar agüita.
Parava.
¿Sí?
Kanala su içmeye getiriyoruz. <clears throat> Ya benim boğazımda ne var hep <clears throat> yapıp duruyorum da. Bunu da videoları editlerken gördüm. İzlerken pardon. Fark ettim. Ya biz şu arabayı buradan gemiyle <clears throat> arabalık kalmadı da arabalık hali. Kasası çok güzel ya. Bunu buradan gemiye yüklesek iki ayda gidiyormuş. Nakliyesi kurtarır mı acaba? Bu kasa çok güzel bir kasa. Güzel de yapılır aslında. Var mı isteyen? Nakliyesini versin. Gemi nakliyesini versin, buradan göndereyim. Ekim'de hissettiğimiz havaya girdik şu anda. Türkiye'deki Ekim ayı, buradaki Nisan ayı. Yani sonbahar. Bahsettiğim kabaklar bunlar.
Este se parece al amaranto. ¿Cómo se llama este zapallo? Burton. ¿Cómo? Burton. Bu, Burton. Ah, Burton. Mi amor, este zapallo Burton.
Hı. Burton.
Burton. Burton o Burton, algo, pero es como Burton.
Hı.
Es ideal para las cremas.
Burton'muş kabağın adı.
No, si yo hice zapallo, yo hice eh, poroto.
Şimdi Burton diyeceğim. Hayır, Burton diyecek. İki tane R ile bastıracak.
Ah, no, sí, pero me refiero que las cremas, en, en, me refiero que en el Jumbo lo venden como ideal para la gente de los gourmet, para la crema, queda más rico que el otro, ¿cachai?
Sí, es fácil para pelarlos.
Burton, Burton.
Sí, zapallo Burton.
Burton.
Bur, Burton, Burton.
Burton.
Sí. Eh, yo lo encontré un día en el súper, dije, ¡ay, qué lindo el zapallo! Y se lo ve, se lo vi un día a una poera y le dije, este zapallo.
Hı hı. Sí.
Y así que partí a buscar plata.
Abi Şili'de motor gibi konuşuyorlar, acayip.
Ah, para las guaguas.
Bu İspanyolcayı
Lo compran mucho.
Toma, toma.
No los cortes.
çok değişik konuşuyorlar, çok hızlı konuşuyorlar.
Para las guaguas los compran mucho, po.
Porque la mata se hace dura.
Meli, e, Meli kamera.
Ah.
Dice Türkiye, hola.
Hola, Turquía.
Heh.
Soy Melissa. Ah.
Soy Melisa. Melisa Angel'in ikiz
Chile.
Hola.
kız kardeşlerinden bir tanesi. Beş kardeşler bunlar.
Es mi hermana.
Beş tane kız. E, Melisa onların üçüncüsü.
No, yo te lo puedo tirar, yo quiero para allá. No, se puede más grande ese para allá.
Alttan biri ikincisi. Bir küçük. Ondan sonra iki tane, bir tane ikizleri var. Ondan sonra bir tane daha var. Bir tane daha. Ulan bir sürü bunları. Melisa kız kardeşi. Uy, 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 uy. Oh. Mira.
Ven, Meli.
Wow. Kaçta bir yerde bak.
Y desde la huerta estamos cosechando para mañana y el domingo.
Dört beş tane birden var.
Recuerden que vamos a estar en la Feria del Buen Vivir, en el foro de la Universidad de Concepción. Están todos invitados. Además van a haber otros emprendedores, artesanía, productores.
Uy, uy, uy.
Están todos invitados al... No, no me quedó bien. No hice el video, me botaron. No fui a las dos reuniones. Hoy día tenía que estar ahora en una reunión.
Ayer íbamos a hacer...
Y, y el video, no, que el video que no te queda una cuadra. Está al lado del Ligüen. Hicieron el mural en el Ligüen. Y yo le digo, pero es que tengo pánico escénico.
Oh, Mary, no te creo.
Y lo que tengo que hacer es como decir, chiquillo, yo soy del campo rico y sanito, y voy...
<laughs> Sí.
Sí, pero si yo he visto todo lo...
El Gurse me está grabando porque hablo muy rápido.
Sí.
<laughs> Está cagado la risa.
<laughs>
Mira, este es muy grande.
Sí, pero
Muy grande.
para caballos
No, mi amor, este que eh, mucha vitamina.
şey, büyüyünce çatlıyor. Entiendo.
Entonces,
Sí, sí, sí.
No, pero el, a mi Tenemos algunos trabajadores.
Bu
sí.
Angélica saluda a la cámara. Ahí. <laughs> Tenemos algunos trabajadores, ¿sí? Para, <laughs> para trabajando para el campo rico y sanito. Así que ahí están, ¿ven? No para que sepan. Mi hermanita con el Jimmy sacando los zapallos. Y ya saben, mañana en la U D E C, en el foro de la, de la Facultad de Química, y en el foro vamos a estar en el campo rico y sanito con muchas verduras.
Okay. Mañana otro perro.
Sí. No, el viernes. Mañana no campo.
Bien.
Onu bulursam kenara göstereceğim. Ha, şurada bir yerde resim çektirmiştim.
Pero acá, el castaño, mi favorito.
Si. Evet, bu kestane ağacının
Un mes más, castañas. Mira, ahora cae una.
bir ay sonra kestaneler olacak. Buraya bir saat uzakta bir kasaba var. Kasabanın adı Kestanye. Kestanye, Kestanye diyorlar. Onlar kestane yani. Kasabanın adı da Kestane. Orada festival var. Kestane Festivali. Kestane Festivali'ne gideceğiz. Orada ulu ulu ağaçları size göstereceğim.
Este castaño, muchos años, muchos, muchos años.
Festival, festivali var. Burada başka aktiviteler var çok. Pazar günleri buraya yakın bir yerde tazıların yarışı var. Köpekler, köpek. Köpekler ama köpek falan diyemezsin bunlar. Böyle steroidi basmışlar, hepsi adaleli kaslı öyle. Onların yarışları var. Yarış başlarken herkes bahis oynuyor, keş para.
Bitiyor, herkes takır takır, paralar havada uçuşuyor. Çok eğlenceli, bir kere oynamıştım.
Vamos a ir a la, a la, a la fiesta, a la fiesta de la castaña. Vamos a hacer un festival en otra ciudad, El Carmen,
Evet. Az önce söylediğimi söylüyor. Festivali var. Oraya gideceğiz.
donde hay mucho asado, mu- mucho cordero,
Hmm, asado. Evet. Etler pişiyor falan.
mucha castaña.
Döndürüyorlar. Onlardan yiyeceğiz. Dediğim gibi o köpek yarışlarına gitmek istiyorum. Bir daha bulursam. Çok eğlenceli ve iddialı oluyor.
Esto para caballitos.
Ya gerçekten yavaş. Benim ayakkabıya ihtiyacım var. Her yerden su fışkırıyor. Nasıl bir doğası varsa buranın. ¿Cómo se llama? <clears throat>
Coqueta y remolino.
Of.
Son tres.
Coqueta ve Morino.
Remolino,
Remolino y
consentida.
Consensit. Ya of, çok zor isimler ya. Üç atımız da burada. Bunların yaşları küçük. Bunlar burada büyüyor. Bak burası da tarım arazisi. Burada da ekim yapıyorlar.
Más, más. Otro lugar.
Coqueta. Oğlum.
Ven.
Hmm, pequeño bunlar. Küçükler bunlar. Gel. Ben. Beni.
Toma.
Sembolik ot getirdik ama her taraf ot olduğu için pek dikkatlerini çekmiyor.
Toma.
İstemiyorlar pek.
Mira. No, concha tu madre.
<laughs> Lan!
<laughs> Ese siempre pasa.
Si.
Sale Novak.
Ne bak? Şerefsiz. Senin yüzünden. Bak bak bak.
Novak, no seas malo.
Kaşınıyorsun sen şimdi, kaşınıyorsun.
Corta.
Git.
Novak, te va a pegar. No, no. Oh, Novak. Oh, Novak. Ven, no. Novak.